Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir katlama sorusu. Pratik çözüm yapacağız bu soruda. Şimdi ne diyor bize? Buradaki A köşesi katlandı. Bu şekilde buraya geldi. Tamam, gelsin. Sıkıntı yok. Şimdi bu arkadaşlar bu tarz sorularda katlanmış şeklin eski halini düşüneceksin. Bak geri açtım ben burayı. Tamam mı? Buraya geri açtım bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman 3 buraya gelmişti. Demek ki burası da 3. Şuraya x dersem x döndü buraya gelmişti. Bakın katlama sorularında dikkat etmemiz gereken bir şey eş açılar ortaya çıkması. Bak burada şu açıyla şu açı birbiri üzerine katlandığı için bu bölgede eşittir. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bak ne işime yarayacak? Üçgende iç açıortay özelliği vardı. Neydi bu iç açıortay özelliği? A, B, C, D diye sıralayalım. A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşitti. Bunu yakalayacağız burada bak. Burada bu ters duruyor. Yani x bölü 3 buranın bu tarafa oranı açıortaya göre bakıyorum. Bakın buna göre bakıyorum. Buranın buraya oranına eşittir. Yani x'in 3'e oranı eşit olacaktır. Pardon artı yazdık. Eşit olacaktır. X artı 2'nin 4'e oranına. Yapalım içler dışlar. 4x eşittir 3x artı 6. Buradan x 6 olarak gelecektir. Bana neyi soruyor? Çevreyi soruyor. Ve 2 tane x var. Yani 2 tane 6 var. Bir tane 2 var. Bir tane 4 var. Bir tane 3 var. Bunları topladığımız zaman 10, 18, 3 daha 21 yapar. Cevabımız Bursa olarak bulunur arkadaşlar. Güzel, pratik, kısa bir soruydu. Başka bir soruda yine görüşmek üzere. Herkese bol şans.